Ne manzara ama, renkler, koreografi, tribünler.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Keyifli bir atmosferle karşı karşıyayız. Heyecanlı taraftarlar futbolu özel bir etkinlik haline getirmeyi her seferinde başarıyor. Etkileyici, heybetli, görkemli tribünler bu özel gün için kusursuz bir şekilde hazırlanmış. Maç başladı. Veron. Çok güzel. Vieira ayağını koyuyor.
Bu segmentte genelde yaratıcı ve golcü yeteneklere odaklanıyoruz. Ama ben defans oyuncusu Lilian Thuram'dan bahsetmek istiyorum. Gökhan, bana sorarsan gelmiş geçmiş en iyiler arasında. Güçlü, atletik, her işin ehli.
Mükemmel, kusursuz bir savunmacı.
Evet, bence yeterince takdir edilmiyor.
Vieira. Juan Sebastian Veron. Edgar Davids. Denilson. Mücadeleyi kaybetmek istemiyor. Hele bu rakibe karşı. Bale. Eto'o. Mükemmel savunma. Buna ihtiyaçları vardı. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma. Henüz konuşmak için erken olabilir. Fakat şu ana kadar heyecan verici bir an yaşanmadı. İkisi de altta kalan taraf olmak istemiyor. Roberto Carlos içeri yolluyor. Samuel Eto'o birilerini arıyor. Üstten aşırtamadı. Ve atakları şimdilik sona erdi.
İki takım da pek risk alma taraftarı görünmüyor.
Açıkta kendini göstermeyi başardı. Sanırım offside. Evet, offside. Massimo Oddo. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Şansını deneyecek. Bir anlığına zaman dondu. Defansın arkasına başarabilir mi? Ve kaleci muazzam tepki veriyor.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Lille ilk köşe vuruşunu kullanacak. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
Mükemmel düşündü. Kaleyi gördü. Vites yükseltiyor. Hakem penaltı kararı vermiş gibi görünüyor. Evet, penaltı. Bunu hiç ama hiç istemiyorlardı. Evet, karşılaşmanın en önemli anı. Ve topu ağlarla buluşturuyor. bir sıfır. Soğukkanlılık gerektiren bu büyük sorumluluk için kesinlikle doğru isim.
Kaleci bu kadar erken davranmasaydı şansı olabilirdi.
Goal! After twenty-seven minutes is number nineteen, Leroy Sané. Leroy Sané. Leroy Sané.
Eşitlik bozuldu. bir sıfır.
Bir dinlesene. Stadın dört bir yanından destek tezahüratlarını duyabiliyoruz.
Yunus Akgün kötü yakalanıyor. Karar faul. İçerisi epey kalabalık. Evet, hedefi ne olacak göreceğiz. İnanılmaz bir, bir fırsat daha. Büyük farklı dışarıda.
Evet, bir şeyler yapmak zorundaydı. Bu tip pozisyonlara bayılıyorum. Tepkisi çok iyiydi. Neredeyse sonuç alıyordu.
Pasını verdi. Juan Sebastian Veron. Denilson. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Ve müdahale geldi. Serginho kabahatinin farkında gibi.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Bale. Dembele. Serginho. Edgar Davids. Serginho. Sola doğru bir top. Topu karşıladı. İçeri bir göz gezdirdi. Out. Kaleci topu rakibe hediye etti. Batistuta topla buluştu.
Batistuta şimdi. Veron. Güzel gönderdi. Tehlike şimdilik geçti. Carlos ön sezilerini devreye sokuyor. Massimo Oddo. Edgar Davids. Serginho boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Serginho ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Denilson aldı topu. Vieira.
Two added minutes has been indicated.
Eto'o ilerlemeyi başardı. Eto'o. Serginho. Daha iyi paslar gördük. Ve pasa müdahale geldi. Sola oynadı. Müdahale hiç gecikmedi. Ve ilk devre tamamlandı. Büyük bir mücadeleye tanık olduğumuz ilk yarının ardından fark yalnızca bir. Keyifli bir karşılaşma.
Substitution.
Yeniden birlikteyiz.
Lille henüz paniğe kapılacak bir durumda olmasa da ikinci yarının başlarında gol bulamamaları durumunda düzen değişikliğine gitmeleri gerekebilir.
Yaratıcı bir pas deniyor. Topu uzaklaştırdı. Juan Sebastian Veron. Bana mısın demiyor. Gareth Bale. Sağa doğru. Sane topu açıkta yakalıyor. Bitirebilecek mi? Muhteşem, muhteşem bir efor.
Özel bir dokunuş yapmak istedi sanıyorum.
Ve istedikleri olmuyor. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor. Bale! Ve topu ağlara yolluyor. Gol geldi. Durumu yeniden eşitliyorlar.
Tehlike belirtileri boy göstermeye başlamıştı. Beklenen oldu. Tüm hamleleri ince hesaplar üzerine kurulu. Koşunun zamanlaması da çok doğruydu.
Batistuta! Ve top kontrolden çıkıyor.
Yani böyle bir durumda kaleciye şapka çıkarmaktan başka ne yapılabilir ki? Muhteşem bir müdahale.
Serginho kale vuruşunu yakaladı. Dembele aradan gönderiyor. İleriye doğru güzel bir ara pas. Adeta şov yapıyor. Batistuta aldı topu. Serginho sola yolluyor. Denilson. Topa ilk kim yetişecek? Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Aaron Wan-Bissaka topu uzaklaştırıyor. İlginç bir top geldi. Top şimdi Lionel Messi. Topa doğru yarış başladı adeta. Bale güzel vurdu. Ve bir fırsat daha kaçıyor.
Tek eksikleri bitiricilik. Hücumlarının geri kalanının ne kadar iyi olduğunu hepimiz görüyoruz.
Substitution on the field. Number twenty-seven, Serginho.
Evet, iki tarafta da değişiklikler var.
Number nine, Batistuta. Coming on the field, number eighteen, Gerrard. Number eight, Darwin Núñez.
Aradan bir pas.
Substitutions taking place.
Top arka direğe doğru gidiyor. Vieira. Güzel bir şeyler mi geliyor sanki? Etkileyici paslar izliyoruz. Geri ortaya yolladı. Kylian Mbappe aldı topu. Takım arkadaşına yolladı. Enfes oynadı. Baggio. Gol! Başardılar. Geldi gelmekte olan mükafatlarını alıyorlar. Azmin eseri bir gol. Müthiş bir bitiriş.
Lille kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Golü bulması hiç uzun sürmedi. Az önce yedek kulübesindeydi. Şimdi gol sevinci yaşıyor.
Teknik
Ve şut geliyor. Ve kaleci yine aman vermiyor.
Substitution on the field, number twenty-six, Davids.
Bakıyorum, sanırım bir değişiklik daha var.
Number three, Kalidou Koulibaly.
Hocanın savunma gücünü arttırmak istediği ortada.
Evet, tam olarak beklenen bir hamle.
Coming on the field, number eleven, Bale.
Hoca savunma takviyesini gerçekleştiriyor. Bir gol daha yemeleri facia olur.
Number forty-five, Osimhen.
Bakalım ilk kim yetişecek?
İşini garantiye almayı tercih etti.
Taç atışı kullanılacak. Sane.
Yani kararsızlığın eseri. Sık gördüğümüz bir şey. Artık tam olarak bu yaklaşımla devam etmeleri gerekiyor.
Önüne geçilmez. Amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Böyle devam edebilecekler mi? Göreceğiz bakalım.
Güzel okudu.
Lille belli ki son noktayı koyma emri almış. En iyi savunma saldırıdır taktiği.
Harika bir pas. Çok güzel okudu. Sol kanada oynadı. Geri dönmek zorunda kaldı. Tehdit yaratmaya çalışıyor. Umut vadeden bir pozisyon. Geçmeyi başardı. Can sıkıcı bir durum. Fırsata dönüşebilir. Ve top boşta kalıyor. Kylian Mbappe. Baggio golünü attı. Devamını arıyor. Bonucci mükemmel oynadı. Kaleye yaklaşıyor.
Bol bol koşuşturmalı bir kapanış izleyeceğiz gibi görünüyor. Herkes çok ciddi.
Kurtulmayı başardı. Bitirebilir mi? Topu ağlarla buluşturuyor. Ve yüksek olasılıkla maçın sonucunu işaret eden müthiş bir gol. Enfes bir bitiriş. Şahane oynadı.
Çok güzel oynadı. İnanılmaz bir performans. Şiir gibi bir gol.
Farkın iki olduğu maçta çok az zaman kaldı. Maçın kaderi belirlendi gibi görünüyor. Juan Sebastian Veron topun başında. Veron! Göz korkutan bir deneme.
Evet, can sıkıcı bir durum. En azından kaleyi bulur diyorduk.
Çok yerinde bir müdahale oldu. Pele. Güzel oynadı. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Fırsat yaratmayı başardı. Lionel Messi! Ve top ortada. Ve yardımcı hakem offside diyor. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Takımdaki herkesin olağanüstü çabası meyvesini verdi. Geri düşmelerine rağmen konsantrasyonlarını bozmadılar.